Merhaba arkadaşlar. Bugün size Barbie'lerimize telefon yapımını ve bu Legoland kartı yapımını göstereceğim. Malzemelerimizi sayalım. Bir makas gerekiyor. Bir bant gerekiyor. Bir broşür ve bir ka- e, karton gerekiyor. Siz istediğiniz broşürü kullanabilirsiniz. Ben Legoland broşürü kullanacağım böyle. İçinde bunun çok güzel şeyler var. O yüzden bu şekilde. Bugün bu kart yapımını ve telefon yapımını göstereceğim. Ben telefonu buradan kestim. E, kolaylık olması için. Siz de baş, e, Legoland kar, e, broşürü kullanabilirsiniz böyle. Başka bir şeyin e, broşürün kartını da broşürü de kullanabilirsiniz. Ya da fotokopi çıkartıp kırtasiyeden yapabilirsiniz. Şimdi ben broşürden telefon kısmını kestim. Şöyle düzgünce kısımdan alıyorum. Siz de fotokopi de çekebilirsiniz. Fark etmiyor. Şöyle. İşte hazır. İşte bu şekilde. Ama böyle kağıt şeklinde sağlam olmayacağı için karton gerekiyor. Telefonu koyuyorum. Kar kartonu da çizmeyeceğiz kartonu. Telefonun boyutuna göre. Ben bu şekilde bunu koyuyorum. Telefonun boyuna göre kesiyorum. İşte bu şekilde. Şunu da keselim. Bu iPhone. Siz kırtasiyeden de çıkarttırabilirsiniz. Yoksa hem sağlam olması için kartonu koyuyorum. Hem de arkasına kap gibi oluyor bakın. Böyle.
Ben şunu biraz daha şu yanlarından kesip geliyorum. İşte kestim kartonu. Şimdi bantla e, onu sabitleyeceğiz kartona. Hem bandı koyunca parlak gibi oluyor. Kart yapımını da göstereceğim. Ya da göstermeyebilirim, bilmiyorum. İşte açtım. Şimdi düzgünce telefonu koydum. Bantlıyorum. Şöyle. Buradan düzgünce kesiyorum. Kuşumuz da var. Bilmiyorum sesi duyuluyor mu? İşte tamam. Şöyle. Ortadan da bantlayalım. İşte bu şekilde. Şöyle. Gördüğünüz gibi telefonumuz hazır oluyor. Şu fazlalıkları keselim ilk önce. Bakınız bandın tam şeyinden kesmişim. O yüzden bir daha bantlamak zorundayım. Oha, <laughs> tamamen çıktı. Bu şekilde defterler de oluyor. Siz de yapabilirsiniz. Şurayı da bantlayalım. İşte böyle. Tamamdır. Telefonumuzu yaptık arkadaşlar. Bu şekilde arkasına da bu kap oldu. Böyle telefonumuz.
Ve sırada kart yapacağız. Broşürden bu, bu kart kısmını keseceğim. Siz başka broşürlerden de yapabilirsiniz. Mesela bir dergiden kesip de olabilir. Ya da kırtasiyeden fotokopisini çıkartıp da yapabilirsiniz. Şimdi düzgünce onu keselim. İşte tamamdır. İşte bu şekilde kartımızı kestik. Yine sağlam olması için karton gerekiyor. Kartonu şöyle koyuyorum. Tabii şunu üst kısmına koyayım. Bilmiyorum gözüküyor mu yaparken, işte bu şekilde. Şimdi biraz fazlalıkları oldu tabii. Şöyle üst kısmından mesela keselim. Tamamdır. Şöyle koyalım. Ve bantlayalım. Şöyle tam kağıdı kartonun üstüne koymak gerekiyor. Bu broşürleri nereden bulabilirsiniz? Ee, ben forumda geziyordum. Orada bu broşürleri gördüm. İçine bir baktım. Sonra içinde bu telefonu, bu Legoland kartını görünce aklıma geldi ve sizinle de paylaşmak istedim açıkçası. Bandı pek sağlam yapamamışım. Kamerayı yakınlaştırıp da çektim ki iyi görebilin diye. Kolay gözükmesi için. Bant pek sağlam olmadığı için ikinciye bantladım. İşte tamamdır, kartımızı da yaptık.
Bugün telefon ve kart yapımını gösterdim. Eminim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmedi butonuna basmayı unutmayın. Ve daha çok video istiyorsunuz be istiyorsanız beğenme butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay.